Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok çılgın ve çok acayip bir şey deniyoruz. Çok yorucu olacak bir videoda Hello Neighbor birin tamamını bitiriyoruz. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm ve final bölümü olmak üzere. Yapabildiğim kadar hızlı yapmaya çalışacağım çünkü bu yorucu ve zor bir şey olacak. Yavru kedinin speedrunlarda denediği taktiği deneyeceğim ama sizden bir şey istiyorum. Bu videoya özel, normalde hiç bu kadar like istememiştim ama bin beş yüz like istiyorum arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayanlar da kanalıma abone olsun. Hemen seriye başlıyoruz. Bakın ne kadar yorucu bir seri yapıyoruz. Lütfen siz de bir like'ınızı esirgemeyin. Evet. Şimdi yavru kedi neler yapardı? Bu merdiveni buradan tırmanırdı. Şuraya koyardı. Şöyle üstüne çıkardı. Sonra şöyle şuraya çıkardı. Şunu geri alayım, belki illaki bir yerde işime yarar. Oh be, aşağı düşmedim. Az daha aşağı uçuyordum ha. Tamam. Tamam, çok güzel. Şunu devirelim. Şu devrildi. Devril devril devril. Şuradan içeri girelim. Hmm, şunu al. Gereksizdi. Arabanın anahtarı düştü. Arabanın anahtarı düştü. Araba şöyle bir şey yapacağız. Yavru kedinin denediği olayı deneyeceğim. Bagajı aç. Aç bagajı. Şunu alacağım arkadaşlar. Ah be, ah be, bir çöp kovası, çöp kovası, yine yukarı çıkacağım. Kapının oradan mıknatıs tutmuştu yavru kedimiz. Bizim minnak kedimiz. Heh. Çok güzel, çok güzel. Ne güzel bir taktikmiş bu ya. Ondan sonra şuraya açalım hemen. Kırmızı anahtar nerede işe yarıyordu? Burada işe yarıyordu. Hemen aşağı inelim. Çok güzel, çok mükemmel ilerledik. Belki bir dakika, belki bir buçuk dakika oldu. Anam, önümü göremiyorum. Şimdi şuradan kolileri toplayalım. Koli topla, koli topla, koli topla. Var mı bir koli daha? Şu koliyi de al. Koşalım şimdi. Geç şuradan, geç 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 geç. Devril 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 la. İnşallah yolu bulabilirim. Yolu hiç hatırlamıyorum. Haydi haydi. Tam buradan doğru gidiyorum şu an. Önümü göremiyorum. Çok karanlık. Heh, evet, buraları hatırlıyorum. Buraları hatırlıyorum. Sen git. Şurayı mı açmam gerekiyor? Abi hatırlamıyorum. Hatırlayamıyorum. Nere? Heh. Kırmızı kapı. Kırmızı kapı. Oğlum aynı yere geldim lan. Heh heh heh. Dayı mı? Ha yok la. Işık varmış. Dayı zannettim. Tamam, şurayı açalım. Sen şöyle fırla. Şurayı açıl. Tuğla yık. Tam elimizde büyük karton şu var. Büyük kolye olarak. Bunu koy. Şunu üstüne koy. Şunu üstüne koy. Şu an zıplayabiliyor muyum? Şu an zıplayamıyorum. Tamam, gidip biraz daha koli toplayayım. Vallahi bu sandalyeyle yapabilirsem var ya, mükemmel olur. Galiba sandalyeli olacak gibi hissediyorum. Sandalyenin şurasına çıkayım. Oh be, oldu. Çok güzel yaptık. Mükemmel ilerliyoruz. Tamam, şimdi birinci bölüm bitti. Bitti abi. Birinci bölümü bitirdik. Tamam, şurayı açacağım. Şuradan geçeceğim. Şurası. Artık ben de ezberledim ya. Yavru kedi gibi oldum. Arkamızda dayı gelecek falan filan. Buraları hızlıca geçelim. Haydi koş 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 koş. Geliyor mu dayı? Geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmiyor. Ah geliyormuş la, geliyormuş la. Dayı niye gelmesin? Şu kapıya kadar gidelim. Sonra geri koşalım dayıya. Heh. Geç abi, geç abim, geç abim. Tamam, bölüm ikiye geçtik. Çok güzel. Çok güzel. Şurada dayının oğlunu göreceğiz. Göremedik. Kapı açıldı mı? Aha, dayının oğlunu gördük. Bize kapıyı açtı dayının oğlu. Vay be, eyvallah kral. Dayı bizi kilitliyor, dayının oğlu kapıyı açıyor. Hmm, yavru kedinin denediği yine bir taktik vardı. Onunla kurtulabiliriz buradan. Öncelikle İngiliz anahtarını almam gerekiyor şu buzdolabından. Şu anahtarı alalım. Anahtarı al, anahtarı al. Al, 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 al. Heh. Tamam, artık gerisi sorun değil. Yakalasan da bir sıkıntı olmaz dayıcım. Anam gelmiş benim buraya. Nasıl yakaladın la? Adam üzerime zıpladı, uçtu. Şunu açalım. Ondan sonra yine dayıya yakalanacağım ki ben akşam vakti oynayamıyorum bunu. Koli yakalayacağız. Şey, koli yakalayacağız ne la? Koli alacağız. Kolilerle yavru kedinin taktiğini deneyeceğiz. Şimdi üç tane koli bize yetiyor. Kolilerden bir tanesini buraya, bir tanesini onun üstüne, şöyle şuradan şuraya. Anam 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 ya. Aga aga hiç yakışmıyor, hiç yakışmıyor. Lan la oğlum ne vuruyorsun kartonuma? Ben onu getirene kadar canım çıktı. Aga bu yine süpürge müpürge deneyecek var ya benim üzerimde. Yukarıdayım kanka, yukarıdayım. Haydi hop. Oh be, oh be, oh be, zıpla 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 zıpla. Heh, tamam. Tamam, bitirdik. Çok güzel. Bir sonraki bölüme geçelim hemen. Bence bayağı iyi gidiyoruz. Geç buralara, geç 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 geç. Oy çok sıkıntı ya. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya şunu hatırlıyorum. Bir dakika, bir gündüz olsun. Dayı yakala abi. Heh. Elma ile şu arkadan merdivenleri açacağım. Aga daha ne kadar çabalayayım beni gör diye ya. Aga saçmalıyorsun. Oha. Abi hiçbir şey yapmıyor. Abi yuh. Oha. Abi ne kadar yukarı fırladım. Ne oluyor la? Oğlum çok acayip şeyler oldu oyunda. Dayı bana dokunmadı. Dayı beni aldı fırlattı. Heh. Güzel. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şu yukarılara çıkmam gerekiyor. Neden yapmam gerektiğini hatırlamıyorum. Ama buralara çıkmam gerekiyordu. Heh. Tamam, çok güzel, çok güzel. Şunu alacağım.
Şunu çekeceğim. Heh. Ne işe yarıyordu onu da hatırlamıyorum da bu anahtar. Şunu nasıl dolduralım? on saniye galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ay çok ısındı. Ne zaman soğuyacak bu? Galiba tek seferde yapamayacağım bunu. İkinci sefer bir daha su dökmem gerekecek buraya. Aga saçmalama. Azıcık buz kaldı. Azıcık buz kaldı. Saçmalama ya. Heh. Tamam, kartı saldı. Şunu şey yapalım. Levye lazım bize bir. Levyeyi nereden alacaktım abi? Hiç hatırlamıyorum ya. Ama çift zıplama falan gerekiyordu. Yani mavi anahtarı şurada kullanacağım. Şöyle yapalım. Bu benim bir daha işime yaramayacak galiba. Heh. Kırmızı anahtar nereye açıyordu? Onu da hatırlamıyorum. Burası neresi? Bak aga burayı da ilk defa görüyorum. Ha. Levye işte burada, tamam. Kırmızı anahtar ne işime yarayacak ki o zaman? Ben bu levyeyle aşağı ineceğim şimdi. Su mu getirsem acaba buraya? Bunu böyle aşağı götüreyim ben lavabonun oraya. Sonra suyun altına tutayım. Nerede bu? Heh. Oh be. Abi çok güzel, çok güzel. E ben direkt burayı açtım. Aha gördü beni, görüyor. Tamam, karanlık hayalet beni görüyor. Görünmezlik almam gerekiyor. Bir de ittirme gücünü almam gerekiyor. Evet, evet, çok güzel, ölüyoruz. <laughs> Şu kolileri toplayayım. Yavru kedi galiba burada şöyle bir şey yapıyordu. Aga, ben buradan yukarı nasıl çıkacağım? Aha çıktım da. Hayır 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 hayır. Lütfen lütfen lütfen. Oh be, oh be, çok iyi yaptım. Aha. Aga çok saçma. Bunu içeri koymak çok saçma değil mi? Neyse en azından şurada artık sıkıntı çekmeyeceğim. Evet, yeşil anahtarı nasıl alacağımı öğrendim. Buradan dünyayı almam gerekiyormuş. Ha, açıldı açıldı abi, açıldı açıldı. Aha şimdi ben tutsak kaldım ya içeri. İnşallah bir daha açılır. Aa dur bir dakika, şöyle yapayım. Şuraya kırayım, birden çıkayım abi. Yani onu beklememe gerek yok. Bir saat oldu hala bitiremedim burayı ve gerçek anlamda bir saat oldu. Şu an siz videonun kaçıncı dakikasındasınız? Dakika olarak kaç videoda bilmiyorum ama ben tam bir saattir buradayım arkadaşlar. <laughs> Ve kendimi iyi hissetmiyorum. Kafam gitti artık. Anam anam saldı. Oha nasıl kaçtım lan? Nasıl kaçtım lan? İlk defa dayıdan böyle kaçabildim. Lütfen dayı, lütfen dayı, lütfen dayı. Heh. Heh. Çık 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 çık. Oh be, sonunda dondurdum burayı. Heh.
Burayı küçültmem ne işime yarayacak bilmiyorum ama küçültelim. Aa, kapı var burada. Bu kapı nereye çıkıyor? He, manken almama yarıyormuş burası. Heh. Aç kapıyı. Anam nasıl gidiyor ya? Aga sonunda yapıyoruz. Sonunda bitireceğiz. Koliyi atayım içeri. Sen bir sus be aga, kafamızı patlattın. Ee, yeşil anahtarı şimdi alabileceğim. Bir de bir de bir yere çıkmam gerekiyordu. Bir yere gitmem gerekiyordu. Bir tane yer vardı ya. Ha, şurası şurası. Şuraya gitmem gerekiyor. Buraya kırmızı anahtarla açıyordum değil mi? Ah be, kırmızı anahtar yanımda değil. Şurada da yeşil anahtarım var. Çok güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Tamam. Burası zor bir kısımda öğretmen falan filan vardı, manken öğretmen. Tam bir buçuk <laughs> saat oldu. Videoyu bu kadar uzun tutmam da. Ben bir buçuk saattir oynuyorum şu an. Geçemedim. Bakın yine direkt ortaya gitmeye çalışıyorum ya. Niye böyle saçma şeyler deniyorum? Takıldım takıldım takıldım. Oh be, oh be, düşme, oh be. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Buradan şuraya yardıracağız. Hedefimiz şu. Sonra her gördüğüm yerde duracağım. Aha, bu da dondu, bu da dondu. Aha, yine saçmalıyorum, yine saçmalıyorum, yine saçmalıyorum. Yine saçmaladım, yine saçmaladım. Gir gir, oh be, oh be. Ay, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Buradan bir yandakine gideceğim. Direkt bir yandakine gideceğim. Beklemek yok abi. Saçmalamayacağım çok gideyim diye. Git abi gir. Heh, biraz daha mı gitsem? Neyse. Şu bir yandakine. <laughs> Korkuyorum artık abi. O kadar uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz, tak diye ölüyoruz. En başa dönmeyelim. Yavaş yavaş gidelim. Temkinli gidelim. Yine saçmalamaya başladım. Yine yavaş yavaş dedim. Aha, geldim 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 aç. Oh be, oh be, oh be, vallahi geldim. İttiririm oğlum ben seni, fırlatırım. Ben seni dünyadan fırlatırım var ya. Ben o kadar adamı geçmişim, seni mi fırlatamayacağım? Gel daha buraya, gel daha buraya. Gel de sana ittirme gücünü göstereyim. Gel gel gel. Böyle düşersin işte manyak. Delirdim oğlum, delirdim. <laughs> Bir buçuk saat oldu. Beni çıldırtmayın. Hayır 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 hayır. Heh. Ne göreviydi burası ya? Neyse göreceğiz şimdi. Hiç hatırlamıyorum abi. Ha. Çift zıplamayı alacaktım buradan. Aga burası da çok karışık bir yerdi ya. Yine tebrik ediyorum kendime, en aşağı kadar indim.
Bak şimdi. Haydi bismillah. Tam burayı hallettik. Size videoyu kaç dakikada çektiğimi göstereceğim. Birazdan video bitince. Garanti ediyorum iki buçuk saat falan sürecek. Şu an hatta iki saat sürmüştür. Belki geri kalan işlemleri kıracağım, bilgisayarı kıracağım. <laughs> Daha bundan sonra bir de market alışverişi var. O biraz daha basit aslında bunlara göre. Bayağı basit hatta. Yani beş on dakikamı almaz diye tahmin ediyorum. Eşyaları ezbere bildikten sonra market alışverişi yapılıyor. O da ne veriyordu? Görünmezlik veriyordu eğilince. Bir de daha final bölümü falan var. Belki iki buçuk saatte bile bitmez. Tamam, beni fırlat. Oraya, oraya. Heh. Bundan sonra ne yapacağım? Şuraya çık. Şuraya çık. Haydi bismillah. Şuradan çıkalım. Oh be. Şükür ya. Şükür şükür. Heh. Tamam, bu da bitti artık. Defol git. İlerleteyim. Bir yandan eşyalarımı da toplayayım. beş tane eşya koyacaktım. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Yine koyamıyorum tabii ki. Ama nasıl ya? Neyse, elime alayım bari. Şundan alacaktım. Turşu. Şundan. Şunları bir koyalım. Tamam, çok güzel. Bir tane e, eşyamız kaldı. O da neydi? O da şu ileride galiba. Artık o kadar çok yoruldum ki konuşamıyorum artık. O da şuydu galiba. Bunu aldım mı ya da? Ha, şuydu şuydu. Tamam, o da buydu. Şöyle yapalım. Heh. Tamam, hepsine yeşil verecek zaten. Heh, tamam, eyvallah. Güzel. Bakın çok hızlı geçtik. Diğer bölümleri belki saatlerce <laughs> geçemedik ama bunu hızlı geçtik. Şimdi Bodrum'a iniyorum. Sonunda. Daha bundan sonra final var bir de. Ben bu Bodrum'a iniyorum diye seviniyorum ama neyse, en azından ilerleme kat ettik. Galiba doğru gidiyorum. Çünkü az önce buradan giderken karanlık hayaleti görmüştüm. Tam doğru gidiyorum galiba. Şuraya tuğlalarımı atayım. Sandalye burada kalsın. Bütün tuğlaları buraya atayım elimde. Abi şu çaresizliğe bak ya. Tuğla yığını yapmaya çalışıyorum oraya. Aha. Aha, geçtim daha. Heh. Şimdi dayıyı iteceğim. Kapat kapıyı. Kaç bakalım. Sonunda final bölümümüze geçtik. Bayağı uğraştık arkadaşlar. Tamı tamına üç saattir oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten üç saattir oynuyorum. Normalde üç saat sürmez biliyorum. Benim beceriksizliğim yüzünden. Beceriksiz Selami yüzünden üç saattir Hello Neighbor oynuyoruz. Selami bitti bitti öldü bitti Selami. Öldü bitti. Şimdi arkadaşlarım arkadaşlarım şu tuşa vuracağız.
Şimdi arkadaşlarım bunu açtım. Devam ediyorum. Şu merdivenlerden çıkacağım arkadaşlar. Tabii ki bu Hello Neighbor'da öncelikli olarak sakin olmamız gerekiyor. Eğer acele ederseniz yapamazsınız. Ah. Stres olursanız yapamazsınız arkadaşlar. Bakın üç saattir oynuyorum. Kafamı iyi hissetmiyorum. Ama stres yok, görüyor musunuz? Ne kadar da sakinim arkadaşlar. <laughs> Çünkü ağlayacağım. Şöyle. Heh, bak çift zıplamanın güzelliğine bakar mısınız abi? Çok sakince tuşumu açtım. Hiç kasmaya gerek yok. Hiç kasmaya gerek yok. Hop hop. Bakın geldik. Hayır be. Hayır be. Evet gençler. Evet gençler ve kendini genç hissedenler. Açıyorum. Hoba. Tut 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 tut. Tuttum. Oh be, bu çok önemliydi. Bu epey önemliydi. Şimdi bunu tuttum ya. Şöyle bir şey yapacağız. Şuradaki eve gideceğim. Değil mi? Buraya gitmem gerekiyor. Doğrudur ya. İnşallah doğrudur ya. Daha mum bir tane almayayım. Şöyle birkaç tane alayım. Mum lazım. Şimdi mumu nerede kullanacağım? Anam anam anam, ölme ölme ölme. Havai fişekte kullanacağım mumu. Şimdi kola mentos deneyini yapmak istiyorum. Mumlardan bir tanesini atalım. Mentosumuzu alalım. Oba! Dayıya vursun. Oh be. Tamam, güzel. Ne kaldı geriye? Dayıya top atacağız. Anam nereye çıktım ya? <laughs> Gitmemem gereken yerlere gittim. Topumu fırlatıyorum. Heh. Şuraya da inelim. Okumuzu da fırlatalım. Tam daha da bir şey kalmadı galiba. Dayı bayağı çömeldi. Şimdi dayımızın sırtındaki eve çıkabiliriz. Ağla dayı ağla. O kadar şey yaptın bize. Ha, dayımızın sırtındaki eve gireceğim şimdi. Dayım bir sabit dur abim. Bir sabit dur abi. Şu sırtındaki eve kadar geleyim. Haydi haydi haydi. Dikkatli dikkatli. Hayır be hayır be. Oh be. Sırtındaki eve girdik. Burada çocukluğumuzu göreceğiz. Sonra da bitecek zaten. Neyse hızlıca geçmeye çalışayım ben burayı. Bekleyemeyeceğim maalesef. O dayıya falan bakamayacağım. O Hello Neighbor'ı bitirdi videosunu da bulabilirsiniz. Buraları inceleyerek oynadığımız bölümü. Hani üç saat oldu. Hatta üç saatte de geçiyoruz. Kardeşimizin kafasını çıkalım. Kardeşimiz değil tabii ki, kendimiziz. Bizim küçüklüğümüz bu. Götür bizi gittiğin yere. Ha? La geliyor la, kaç la kaç la. La oğlum kaç la kaç la. Kendim mi kaçacağım? Çocuk öldü. Çocuk, çocuğum sen ruh hastası mısın? Niye hala aynı yere gidiyorsun? Çocuğun önünü mü kapatacağım? Çocuğu mu koruyacağım?
Hem ben çocuğu koruyacağım. Çocuğun zarar görmesini engelleyeceğim önünde durarak. Heh, tamam. İn şimdi aşağı. Gel buraya evlat. Tamam, şimdi şuradan gideceğiz. Şurada koruyacağım çocuğu. Ha, şimdi şöyle yapacağım. Ben de şuradan gideceğim. Ve insana mı döndü o? Tam bu son e, üç buçuk saate yaklaştık arkadaşlar. Son sekiz dakikamız kaldı üç buçuk saat olmasına. Şurayı da bir inceleyeyim. Daha önceden de incelemiştik ama karanlık hayalet biraz insanımsı oluyor. Ee, bunun oğlu delirmiş bir şekilde. Bu da ne yapacağını bilmiyor. Dayı. Yazık be. Evleri darmadağın olmuş. Neyse biz şu yeşil kapıdan geçelim ve artık Hello Neighbor'ı tek videoda bitirmiş ve Selami'yi de tek videoda bitirmiş bir şekilde oyunumuzu bitirelim. Ben de bittim çünkü arkadaşlar. Gidiyorum. Elveda dayı. Geri geri gidiyorum. Aa, gidemiyorum. Şimdi gerim de böyle olsun. Görüşürüz dayı. Oy, uyandık. Güzel maceraydı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Şu ana kadar çektiğim en zor ve yorucu videoydu arkadaşlar. üç buçuk saat Hello Neighbor oynadım. Bunun montajını yapacağım. Bayağı zor olacak. Onun için bol bol like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Like'ınızı esirgemeyin. Kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olsun. Rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hatta şu bitiş ekranını da mı izlesek? Heh, evet, bittiği gözüküyor zaten. Dynamic Pixels yapmış. Çok güzel yapmış. Bay bay.